Herkese merhaba. Bugün hep birlikte çok özel bir yolculuğa çıkacağız. Antoine de Saint-Exupéry'nin o zamansız eseri Küçük Prens'in dünyasının derinliklerine dalıyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu sadece bir çocuk masalı değil. Aslında hayatın en temel sorularını sorduran bambaşka bir keşif. Hadi en başından, hikayenin kalbindeki o basit çizimle başlayalım. Anlatıcımız bunu henüz 6 yaşındayken yapmış. Şimdi size soruyorum. Burada ne görüyorsunuz? Büyük ihtimalle birçoğunuz, bu bir şapka dediniz değil mi? İşte hikayedeki bütün büyüklerin de gördüğü tam olarak buydu. Sıradan, basit bir şapka. Ama bir çocuk burada bambaşka bir şey görüyor. Bir fili afiyetle yutmuş bir boğa yılanı. İşte bakın, bu küçücük yanlış anlaşılma aslında tüm hikayenin anahtarını veriyor bize. Yani çocukların o sınırsız hayal gücüyle büyüklerin o, nasıl desem, katı ve somut dünyası arasındaki o kocaman farkı gözler önüne seriyor. Peki, gelin o zaman büyüklerin bu garip dünyasına şöyle bir dalalım. Her şey, pilotumuzun uçağının bozulup Sahra çölünün ortasında, yani en yakın medeniyete binlerce kilometre uzakta yapayalnız kalmasıyla başlıyor. Tam bu hiçliğin ortasındayken birdenbire karşısında tuhaf, ciddi mi ciddi bir çocuk beliriveriyor. Sanki gökten düşmüş gibi. Evet, işte bu, Küçük Prens'in ta kendisi. Zamanla anlıyoruz ki bu Küçük Prens aslında asteroid B612 diye bilinen bir evden hallice küçücük bir gezegenden geliyor. Hayatı da oldukça yalnız geçiyor orada. Bütün günü gezegenini sarıp yok edebilecek o tehlikeli baobab tohumlarını temizlemekle ve bir de çok sevdiği ama bir o kadar da kaprisli, gururlu bir güle bakmakla geçiyor. Fakat o çok sevdiği çiçeğin bir dediği bir dediğini tutmayınca kafası öyle bir karışıyor ki o da kalkıp cevapları bulmak için evreni gezmeye karar veriyor. İşte bu yolculuk onu her birinde tek başına yaşayan tuhaf mı tuhaf bir yetişkinin olduğu bir sürü küçük gezegene götürecek. Mesela ilk durağında bir kralla tanışıyor. Kralın tek derdi güç. Her şeye hükmettiğini sanıyor ama işin komik tarafı ne biliyor musunuz? Sadece zaten olacak şeyleri emrediyor. Düşünün, yönetecek tek bir kişisi bile yok ama sürekli tebaam olsun diye yanıp tutuşuyor. Bir sonraki gezegende kendini beğenmiş bir adam var. Onun da tek isteği kibir tatmini, sürekli hayranlık bekliyor, övülmek istiyor. O kadar ki alkış dışında hiçbir sesi duymuyor. Sonra yolculuk devam ediyor ve karşısına bir sarhoş çıkıyor. Ama bu adam trajik, hatta mantıksız bir utanç döngüsünün içine hapsolmuş durumda. Neden mi içiyor? Çünkü içtiği için utandığını unutmak istiyor. Tam bir kısır döngü.
Dördüncü gezegende ise bir iş adamı var. Bütün işi gücü sahiplik. Durmadan yıldızları sayıyor ve onlara sahip olduğunu düşünüyor ama onlar için yaptığı hiçbir şey yok. Ne bir faydası dokunuyor ne de bir güzellik katıyor. Onun için zenginlik demek sadece bir şeylere sahip olmak demek. O kadar. Yani fark ettiyseniz bu karakterler sadece tuhaf tipler değil. Her biri aslında yetişkinlerin hayatını nasıl boş uğraşlarla doldurabildiğini gösteriyor. Güç, kibir, utanç, sahiplenme hırsı. Küçük Prens'in de dediği gibi büyükler gerçekten de çok tuhaf. Ve sonra sıra dünyaya geliyor. Ama burada Küçük Prens'i büyük bir hayal kırıklığı bekliyor. Kendi çiçeğini evrendeki tek sanırken karşısına tıpatıp ona benzeyen 5000 tane gülle dolu bir bahçe çıkıyor. İşte o an kendi gülünün de sevgisinin de ne kadar sıradan olduğunu düşünüp kahroluyor. Tam da böyle kendini değersiz hissederken bir tilkiyle tanışıyor ve bu tilki ona kitabın belki de en can alıcı dersini öğretiyor. Evcilleştirmek ne demek onu anlatıyor. Tilkiye göre evcilleştirmek öyle hemen olacak bir şey değil. Sabır isteyen, yavaş yavaş ilerleyen bir süreç. Her gün biraz daha yakınına oturmak, sessiz kalmak. Çünkü diyor ki sözcükler yanlış anlamaların kaynağıdır. Yani bu bir bağ kurmak için özel bir ritüel yaratmak gibi bir şey. Ve işte bu süreç bizi tilkinin o meşhur sırrına getiriyor. Hani kitabın o en bilinen cümlesi var ya, insan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görülmez. Ne demek bu? Yani hayattaki en önemli şeyler, sevgi gibi, dostluk gibi, onlar gözle görülemez, ancak hissedilebilir. Bu sırrı öğrendikten sonra Küçük Prens'in jetonu düşüyor. Anlıyor ki kendi gülünü o binlerce gülden ayıran, onu eşsiz kılan şey görünüşü değil, ona harcadığı zaman, verdiği emek, kısacası aralarındaki o özel bağ. Artık bu yeni bakış açısıyla prens her şeyi bambaşka görüyor. Şimdi gelin bakalım, öğrendiği bu ders pilotun çöldeki o umutsuz bekleyişini nasıl etkiliyor? Prens, pilota da görünmeyenin içindeki güzelliği anlatıyor. Çölü güzel kılan diyor, bir yerlerde bir kuyu saklıyor olmasıdır. İşte aynı mantıkla kendisinin o görünmeyen çiçeği de bütün yıldızları, bütün gökyüzünü bir anda güzelleştiriyor. Düşünsenize, o bahçedeki 5000 tane gül bile, prensin emek verip evcilleştirdiği o tek bir gülün yerini tutamaz. Demek ki neymiş? Asıl aradığımız şey sayılarda, çoklukta değilmiş. İster bir gül olsun, ister bir damla su. Önemli olan tek bir şeyle kurduğumuz o eşsiz bağmış.
Hikayenin sonuna doğru pilot nihayet uçağını tamir etmeyi başarıyor. Artık gitme vakti. Küçük Prens de çiçeğine dönmesi gerektiğini biliyor ama bir sorun var. Bedeni bu uzun yolculuk için fazla ağır. Prensin ayrılışı aslında bildiğimiz anlamda bir ölüm değil, bir dönüşüm. Bedenini geride bırakmayı seçiyor. Onu eski, terk edilmiş bir deniz kabuğu gibi görüyor. Yani ruhunun yolculuğuna devam edebilmesi için geride bıraktığı boş bir kap sadece. Gereksiz olanı atıp öze dönmek gibi bir şey bu. Ama gitmeden önce pilota paha biçilmez bir hediye bırakıyor. Diyor ki, ben artık o yıldızlardan birinde yaşıyor olacağım. Bu yüzden sen ne zaman gökyüzüne baksan, diğer insanlar sadece yıldızları görecek ama senin için bütün yıldızlar gülüyor olacak. Ve hikaye işte böyle. Hepimizin zihninde kocaman bir soru işaretiyle bitiyor. Hatırlarsanız pilot prens için bir koyun çizmişti ama ona ağızlık çizmeyi unuttu. Peki o koyun çiçeği yedi mi? İşte bu soru aslında bize şunu soruyor. Güzelliklerin ve tehlikelerin bir arada olduğu bu evrende en sonunda sevgi mi kazanır, sorumluluk mu, yoksa basit bir ihmalkarlık mı her şeyi mahveder? Bu sorunun cevabı yok. Gökyüzüne bakın ve siz karar verin.